Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi güzel bir sıralı model yapacağız. İlk kez sizinle başlayacağım. E, resmi gördüm. İğne oyası arkadaşlar. Bunu tığ oyasına sıralı bir şekilde nasıl çeviririz? Hep birlikte göreceğiz. Modeli çıkarmadım. Kafamda tasarladım. Şimdi sizinle birlikte işleyeceğiz. Bu üç rengi kullanacağım. Yazmamın ana rengi beyaz, model amaçlı kullandığım bir parça. Şimdi başlayalım. İpimi tığıma sabitliyorum, yeşil rengimi. İğne oyasını bu arada unutmazsam şuraya resmini koyacağım. Unutmaz isem inşallah. Bakalım sonuçta sonuç olarak benzemiş mi? Birlikte göreceğiz iğne oyasına. Şimdi şuradan şöyle ipimizi şuradan ilk tığ battı gibi sabitleyelim. İpimi sabitledim, yeşil rengimi. Bir zincir çektim. Başına iki kez aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Geriye giderek bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Oluşturduğum yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Dönüş yaptım. dokuz zincirin ortasında kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dönüş yapıyorum. Hemen yuva içerisine girip kapatıyorum. Şöyle bir yaprak oluşturduk. Şimdi tekrar dokuz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oluşturduğum yuvaya girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dönüş yaptım. Bu dokuz adet zincirin ortasında kapattım. on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dönüş yapıyorum.
Yuvaya girip kapatıyorum. Bu şekilde iki tane yan yana yaprağımız olacak arkadaşlar. Hemen dibine bir sık iğnesi yaptım. üç adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandakine girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandakine girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip yandakine girip kapatıyorum. Yani bir, iki, üç, dört kez üç zincir kapatmış olduk şu ilk e, çekip indiğimizle birlikte. Şimdi başını iki kez alıyorum. Yine yandaki yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekerek dibinde bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Oluşturdum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Bu yuva yapmadan önce bir zincir çekeceğiz. Orayı unuttum. Bakın şöyle ara boşluğumuzu verdik. Bir zincir çekip başına iki kez alıyoruz. Ondan sonra başına iki kez alacağız. Yandaki yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. Çünkü burasının biraz yüksek olmasını istiyoruz. Bakın bu tarafında. Şurası yüksek kaldığı için. Şimdi dokuz adet zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yuva içerisine girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dönüş yaptım. dokuz adet zincirin ortasına kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir dönüş yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Bir tane yaprağımız hazır yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Girdim yuvaya, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dönüş yaptım. dokuz adet zincirin ortasında kapattım. Şimdi on iki adet zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki dönüş yapıyorum. Yuva içerisine girdim, kapattım. Dibine bir sık iğnesi yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir. Hemen yandaki tığ battı da kapattım. Bu birinci. bir, iki, üç zincir. Yandakine kapattım. Bu ikinci aram. üç zincir. Yandakine kapattım. Bu üçüncü aram. üç adet zincir. Yandakine kapattım. Bu da dördüncü aram.
Bir zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yandaki tığ battıya giriyorum. Başına iki kez alıp önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip geriye gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir. Yuva içerisine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Dönüş yapıyorum. dokuz adet zincirin ortasında kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Girdim yuvaya, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz zincir. Girdim yuvaya, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir dönüş yaptım. Bu dokuz zincirin ortasında kapatıp on iki adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Dönüş yapıyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. Dibine bir sık iğnesi yapıyorum. Bakın böyle iki tane yaprağımız yuvada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu şekilde alt zeminini oluşturacağız. Yani şimdi ne yapıyorum? Arayı veriyorum. Yani üç zincir çekiyorum. Yanındaki tığ battı da kapattım. Bu bir. üç zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu iki. üç zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu üç. üç zincir çektim. Yandakini de kapattım. Bu dört. Bir zincir çekip başına iki kez alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki yaptım. Yuvamı oluşturdum. Bu işlemi yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta olursa bu alt kısmı ile ilgili başa alıp tekrar izleyebilirsiniz burayı. İkinci sıramıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıramızda ipimi tığıma sabitliyorum. Bu şekilde alt zeminini yaptık, hazırladık. Şimdi şuradan ilk kanadın üzerindeki o on iki zincirli alanlı noktadan ipimi sabitledim. Şimdi başına yedi kez alıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen karşıdaki noktaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Önce bir, sonra ikişer ikişer alıp geriye gidiyorum. iki, iki, iki kapatarak geriye giderek burada bir büyükçe bir yuva oluşturuyoruz gördüğünüz gibi.
Şimdi bir, iki, üç zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, girdim, kapattım. üç adet zincir çektim, girdim, kapattım. üç zincir çektim, girdim, kapattım. üç zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu. üç zincir çektim, kapattım, yedi. üç zincir kapattım, sekiz. üç zincir kapattım, dokuz. dokuz veya on kez üç zincir kapatalım buraya. Benim elimin ayarı on da olur aslında. on yapalım, hem sabit rakam olsun. üç zincir çektim, kapattım. on oldu. Şimdi altı adet zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen buradaki noktaya gelip ipimi sabitliyorum. yedi çekelim arkadaşlar. Şimdi buradaki zincir sayısı sizin elinizin ayarına bağlı. Yani buraya geçiş zincir sayısı benimkisi yedi ile geçer. Sizinki sekiz veya beş ile geçebilir. Bakın buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum gördüğünüz gibi. yedi çektim ben. Şimdi yine başına iki, üç, dört, beş, altı, yedi aldım. Karşıdaki yaprağın içine girdim. Önce bir kez çekip sonra da ikişer ikişer çekip geriye giderek yuvamı oluşturuyorum. İkişer ikişer çekip geriye gidiyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi ne yapıyorum? Yine bir, iki, üç zincir çekip girip kapatıyorum. on kez üç zincir kapatıyorum. üç zincir girip kapattım. üç zincir girip kapattım. üç oldu. üç zincir çekip girip kapattım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuzuncuyu tekrar kapatacağım. Söküldü. dokuz, üç zincir kapat, on. İkinci sıramızda bakın bu şekilde devam edecek. Şuradaki zincir sayısı dediğim gibi şu ara geçişler o sizin elinizin ayarına kalmış. Şöyle germesin de şöyle bol da olmasın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben yedi zincirle geçiş yapıyorum.
yedi zincir çektim. Bu karşıdaki yaprağın içerisine girdim, kapattım. Yine işlem aynı. Başına iki, üç, dört, beş, altı, yedi kez ilmek aldım, ip aldım. Karşıdakine girdim, ipin ucunu aldım. Buraya önce bir çekerek sabitledim. Sonra ikişer ikişer alıp geriye gidiyorum ilmeklerimi. iki, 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 iki. Şimdi yine buraya on kez üç zincir kapatıyorum. bir, iki, üç, üç zincir kapatıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem aynı. Yani ikinci sıramızda bu şekilde gidecek. Şimdi araya yedi zincirle buraya sabitleyeceğim. Yine başına yedi kez alıp buraya gireceğim. Geriye giderek yuvam oluşturup bu tepe kısmını yapacağım. Üçüncü sıramızda görüşelim. Şimdi son sıramız, üçüncü sıramız arkadaşlar. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Buradan ilk o üç zincirli yuvadan giriyorum. Düz yüzünden. iki zincir çekiyorum. Devamındaki üç zincirli yuvaya girip kapatıyorum. iki zincir devamındakine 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 girip kapattım. iki zincir devamındakine girip kapattım. iki zincir devamındakine, iki zincir devamındakine, iki zincir son üç zincirli yuvama girip kapattım. Şimdi burayı da şöyle iki, üç, dört tane sık iğnesi yaptım. Hemen buradan ilk yuvama girdim. iki zincir çekip devamındakine giriyorum. iki zincir çekip devamındakine. O üç zincirli e, yuvaların içerisine girip batıyoruz. iki zincir çekiyorum devamındakine. iki zincir devamındakine. iki zincir devamındakine. iki zincir devamındakine. Bu şekilde. Bakın.
Daha ne kadar benzeyebilir değil mi arkadaşlar? Bence yani. Şimdi bu aradaki bu geçiş zincirin üzerine isterseniz buraya da iki zincir kapatarak geçebilirsiniz. Bakın iki zincir gir kapat, iki oldu. iki zincir gir kapat. Yani aynı görüntüyü alacağı için ben sık iğne ile geçiyorum orayı. Ee, sık iğne ile sanki daha zarif geçiliyormuş gibi düşünüyorum. Yani buraya giriyorum. Bu zincirin üzerine iki, üç, dört tane sık iğnesi yapıp buradan ilk yuvaya girip sabitliyorum. iki zincir devamındakine, iki zincir devamındakine. Bu şekilde devam edip gidiyoruz arkadaşlar. Gerçekten e, sayılar çok ideal oldu. Alt yeşilin arası falan gayet ideal oldu bu sayılar. iki zincir devamındakine. İnşallah da anlatabildiğim bir anlatım olmuştur. Daha ne olsun benzeme konusu arkadaşlar. Gayet başarılı bir benzeme oldu. Şimdi bu aradaki boşluğa giriyorum. iki, üç, dört sık iğne yeterli. Çok fazla sık iğne yapıp da çok üst üste binmesin burası. Hemen buradan ilk yuvaya sabitliyorum. iki zincir çekip devamındakini kapatarak gidiyorum. İnşallah anlatabildim arkadaşlar. Sizler de bu arada beğendiyseniz bir beğeni yapmayı emeklerimizin karşılığı olarak esirgemezseniz bir beğeniyi, vaktiniz varsa da bir yorum bırakmayı unutmayın. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. İki zincir yandakine, iki zincir yandakine. Şimdi bu ara boşluğa giriyorum. dört tane sık iğnesiyle diğer tarafa geçiş yapıyorum. üç ve dört. Daha ne olsun değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ortaya çıktı. Video başında eğer iğne oyasını görmüşseniz, ben de tabii ki iğne oyasının resmini unutmadan koymuş isem video başına. Gördüğünüz gibi bu şekilde anlatımını yaptık. Bizden elimizden gelen tığ oyasıyla da bu şekilde oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Gayet de güzel benzediğini düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.